Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Hadi gelin bugün Eminönü'nden ben neler aldım? Bundan sonraki projelerim için hangi malzemeleri aldım birlikte bakalım. İlk olarak şöyle bir parça aldım. Çok güzel. Bunları ilerleyen günlerde projelerimde kullanacağım. Tekrar yine bunu da projelerimde kullanacağım. Böyle sıralayalım. Böyle taşlar aldım. Bu şekilde bileklik kolye küpe seti olarak satılıyordu. Ben bunu yine projelerimde kullanmayı düşünüyorum. Bu şekilde kristal altı milimlik her renginden rengarenk kristal boncuklar aldım. Sizlere de fikir olur. Ve yüz gram taş, taş olarak geçiyor. İnce aldım. altı milimlik, dört milimlik, yine yüz gram. Bunları çantalarımın aralarında kullanacağım. Bu şekilde kristal. Bu da iki yüz elli gram yine altı milimlik gold renginde. Bir de siyahını aldım. altı milimlik. dört de olabilir belki bu. Böyle pullar aldım. Geniş çantalar için geniş delikli pullar. yüzer gram aldım. yüzer gramdan bir telefonluk çantası çıkar. Telefon çantası için kullanacağım. Böyle taşlarım var. Çok güzel. Rengarenk. Bunları da terlik yapımında kullanacağım arkadaşlar. Yine böyle bu renk pul aldım. Hepsi gerçekten çok güzeller. Almalara doyamadım. Bunları telefon çantaları için kullanacağım.
Bu pullara uygun da bu şekilde iplikler aldım. Yüzer metre. Bunda böyle filoş bir ip aldım. Bir telefonluk için yeterli olacağını düşünüyorum. İplikleri aldım yine. Bir de beyaz olarak aldım. Bir de şöyle bir yapıştırıcı aldım. Gayet güzel yapıştırdığı söylenildi. Deneyeceğiz. Böyle bir taş aldım. Alırken fark etmedim. Bunu geri götürebilirim. Bu şekilde aralarında taşları düşmüş. Ben bunları kendinden böyle diye çok dikkat etmedim açıkçası. Bazı yerlerinde de var. Tekrar yine bu renk bir pul aldım. Böyle karışık, istediğin her boncuktan var. İster takı yapın, ister e, bileklik, yani takılı kolyelerde. Ben bunları terliklerde kullanacağım. Kokoş süslü tasarım terlikler yapacağım. Ve sizlere de göstereceğim nasıl yaptığımı. Aynı modelin başka bir rengi. Bunu açtım, çok merak ettim İçinin nasıl olduğunu. Çok güzeller gerçekten. Harikalar. Her çeşit boncuk var. Şimdi burayı kaldırayım. Diğer aldıklarıma geçelim. Bu şekilde kristal görünümlü petek akrilik boncuk aldım çanta için. Bundan iki paket aldım. Ve opak boncuklarım var. Yaz için çok güzel projelerim var. Çok şaşıracaksınız ve çok seveceksiniz gerçekten. Aynı şekilde yine opak. Bundan da iki paket aldım. Boncuğun hemen hemen her rengini aldım. Çok güzel projelerim var. Boncuklarım on milim. Hepsi gerçekten çok güzeller. Bayıldım. Da bu şekilde buzlu boncuk. Şeffaf ama çok güzeller. Bu maviden de iki paket aldım. Birine başladım projeme. Yakında kanalıma yüklenecek. Dediğim gibi çok seveceksiniz, çok şaşıracaksınız. Bir de böyle kırmızı olanlarından aldım.
Opak boncukların renklisini aldım. Yine böyle karışık takı için takılarda kullanabileceğimiz her çeşit boncukların içine koymuşlar. Benim çok hoşuma gitti. Yani tek tek gidip aramıyorsunuz. Harika. Her tür bundan artık tasarım yapacağım ben kendim. Dizaynını yapacağım. Renklere bakar mısınız? Gerçekten çok güzeller. İçinde her tür boncuk var. Aynı renklerde. Bu da morun her tür rengi var. Bundan kendim tasarlayacağım. Bir şeyler çıkaracağım. Bu maviyi göstermiştim herhalde. Evet. Şimdilik bu kadar. Bir de kendime gözlük için böyle bir gözlük aparatı aldım. Takmak için. Bu şekilde. Sizlere fikir olması için de bunu paylaşmak istedim. Zaten beni takip ediyorsanız projelerimden de haberdar olursunuz. Bunları önümüzdeki günlerde yaz için projelerimde kullanacağım. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Hoşça kalın. Sevgiyle kalın.